Biz şimdi sizlere bu kitabın içerisindeki sayı paradigmasıyla yeryüzü ve gökyüzü arasında bir iletişim var. Bu iletişimi anlatacağız, öğreteceğiz. Gazeteci ve yazarım, bu kitabın yazarıyım. Eğer sayı ilmiyle slaytların dışında da derinle inmek istiyorsa bu topluluğumuz, birer tane herhangi bir yerden erişebilirsiniz veya bizim Instagram adresimizden ilet isteyip altıncı baskısı çıkıyor, alabilirsiniz. Bu kitabın detayı çok kıymetli, içerisi bir ülkeye, bir topluluğa, bir başlangıcı, bir arabayı satın alma tarihine, bir dava tarihine nokta koyduğunuzda başlangıç noktası, biz buna kerteriz noktası deriz, başlangıç noktası deriz denizcilikte. Herhangi bir şekilde okumayı mümkün kılıyor. Bunun aylara bölünmüş hesabına kadran, yıl hesabına, yaş hesabına döngü, dokuz yıllık hayatın yönetim şekline evre, insandaki sayısına, bedeni ve ruhi sayısına ise karakter sayısı ve hayat amacı diyoruz. Arkadaşlar, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin Endülüs'ten, kendi gençliğinden itibaren Kuzey Afrika, Suriye, İran güzergahları ve en son Malatya, Konya güzergahına gelmesiyle Anadolu'ya, Mısır İskenderiye'sine, Tunus'a, Kuzey Afrika'daki birçok yere yaydığı bir ilim. İlmin özü İdris Peygamber'in necm ilmi, yani yıldız ilmidir. Ancak özü derken de doğrudan orada algılanmasın. İlk defa yer ve gök tabaka arasındaki iletişim Rahman tarafından İdris Peygamber'e öğretildi. İdris Peygamber'e öğretilen yıldız ilminin sırrı da bugün biz müneccim deriz eski kelimede. Necm, yıldız, cim, cima eden, onu içselleştiren, mü kökü de hayat veren, muhyi kökünden gelir. Rabbin hayat veren sıfatlarının köküdür. Mu kıtası ismini falan duymuşsunuzdur. O kıta ilk yaratılışın kıtası manasına gelir orada da. Ama tabii o konuya hiç girmeyeceğim. Benim için öyle bir ata, ada yok. Dünyada öyle bir yer yok en azından. Ee, bu bilgilerin ışığında Muhyiddin İbn Arabi'nin İdris Peygamber'den seyri sülükle Musa'ya, İsa'ya, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e seyri sülük şeklinde aktarılmış verilerden bizlere anlatılan, aktarılan bir takım yazılı kaynaklarda da saklanan Kabalist kaynaklar ve İslami tasavvuf kaynaklarında biz adına cifir ilmi diyerek buna eriştik. Kur'an'ın belirli sayı numaraları, ayet numaraları, harf numaralarıyla belirli harflerin üzerine numaralar vererek Endülüs Emevisi'nin de kurduğu ebced sayı sistemiyle bir takım Kur'an'ın sırlarının ilim olarak ortaya çıktığı kesin. Şimdi bizler bunu en son, son bin yılın içerisinde Şeyhülekber diye hitap ettiğimiz, yani veli ve bilginlerin en büyüğü, kendi kitabımda da bahsettiğim velayeti Muhammediye deriz. Yani Muhammedi Selase'nin yetkilisi manasına, ruhsatlısı manasına gelen bir ruhtur Muhyiddin İbn Arabi. Meşahidül Esrar ve Zaman ve Kozmolojiyi okuyanlar nasıl bir ruh olduğunu, nasıl bir dünya hayatında yaşadığını, kendisine ne gibi maharetlerin verildiğini çok iyi anlayacaktır. Akılla, idrakle yazılacak kitaplar değil bunlar. Özellikle Meşahidül Esrar izlemenizi tavsiye ederim, okumanızı tavsiye ederim.
Bu kitapları yazarken Muhyiddin İbn Arabi'nin bizlere yıldız ilmini sıklıkla gün, ay, yıl, saat oluşumlarında bir işin sıcaklığı, soğukluğu, yani gezegenin kendi nevi, türevi, aynı zamanda seyahat ettiği, Hicr suresi on altıncı ayette belirtilen biz gökyüzünde burçlar yarattık dediği konakları kastederek bir gezegenin bir yerden bir yere seyri halinde gökyüzüne levha dediğimiz levh-i mahfuzdan akla, aktarılan kader dediğimiz frekanssal e, yazgının insana akması. Hatırlarsanız şeyhle mürid mürşid ilişkisinde alnınızın ortasında rabıta etme, epifiz bezinizi canlandırma mevzu vardır. İşte bu görünmeyen bir bağdır arkadaşlar. Sizlere de kalbiniz, aura elektriğiniz ve epifiz bezleri aktif olanlar için de epifiz bezleri üzerinden gökyüzündeki burçlardan onların üzerinde seyahat eden bir mekanik dişli gibi dönen gezegenlerden bir takım frekans olarak etkiler akar. Mesela ben şu an dünyanın bir köşesinde, İsveç bir köşesinde, Almanya bir köşesinde duyuyor. Nasıl duyuyor? Teknolojik olarak dalga boyuna kodlanma, dalganın hoparlöre döndüğünde sese dönüşmesi. Ama kulağınızda bir frekans dalgalanıyor. Çekiç, örs, üzengi gibi o kemikler dalgayı dinliyor kulağınızda ve bir koda dönüşüp siz onu ses olarak algılıyorsunuz. Peki bir çocuğu uyutsaydınız, uyuduğunda kulağına seslendiğinizde duymuyor. Uyan diyorsun Mehmet, Mehmet, kızım Ayşe ama duymuyor. Demek ki duyan beden değil arkadaşlar. Gözünüzle bir topluluğa girdiğinizde bir böyle sıkıcı hava, bazen çok enerjik bir hava, bir frekans algılıyorsunuz. Ruhunuz bundan mutlu veya rahatsız oluyor. İşte bu gözünüzün, kulağınızın algıladığı dalga bizim necm ilmi dediğimiz yıldızlar üzerinden kader okuması, o gezegenler ve burçların birbiri üzerine veya transit deriz geçiş etkileri esnasında hareketleriyle sana bana aktarılır. Aktarılana göre biz de yerde insanın ruhunda hangi maharetler var, bedeni, bedeniyetinde yani vücudunda hangi maharetler var, nasıl bir hayat yolu yaşayacak, o hayat yolunu yaşarken biz bunları nasıl okuyabiliriz, bir sırrı var. Sonra bir yılı, bir ayı, bir dokuz yılı okuyabilir miyiz? Zamanı gelecek hükmünden çıkarıp ne kadarına vakıf olabiliriz? Geleceği okuyoruz dediğimizde gayba erişiyor muyuz mesela? Bunun gibi sırlar var. Bu dersin temeli gökyüzündeki necm dediğimiz o ilimle okumayı öğreten sistemin padişahı dediğimiz sayıları öğreneceğiz. Sayıları bir mercek gibi insana, ruha, bedene, eğer devam etmek isteyen olursa ezoterizmde belki bunun bir başka versiyonunu yaparız. Astroloji ve sayılar var, birleştirilebilir. Daha sonrasında gezegenlere, burçlara ve sahne dediğimiz evlere tutulduğunda dokuz tane sayının anlamı her yerde aynı, hiç değişmiyor. Bir de sıfır sayımız var, on. Size bugün bunları aktarıyor olacağım. Şimdi ben size dokuz tane sayıyı yazdım, iki slaytı ekrana verdim. Bir, burada beş tane kelime var. İki, altında beş tane kelime var. Üç, altında beş tane kelime var.
dokuz tane sayının dokuz tane kelimeyle, beşer tane kelimeyle açıklanması gibi düşünün. Bizler bu sayıları beraberimizde doğduğumuzda nasıl getiriyoruz? Bizim sayımız kaç dediğimiz an güneşin meton devresi vardır. on sekiz seneden on dokuz seneye geçerken bir derece ilerlemesi mevzu. Güneş de döner arkadaşlar etrafında. Bu dönme hareketi esnasında derece ilerlemesi, açı ilerlemesi noktasında güneşin, ayın, diğer gezegenlerin bir fotoğraf karesini dondurma gibi düşün. Böyle bir deklanşöre basıyorsunuz, gökyüzü donuyor. İşte bunu Rabbin bize verdiği güneşle zamanı okuma, bizim dünyadaki zamanımızı belirleyen sultan güneş, gök sultan. Onun gecesini yöneten ve aydaki konaklarını, derecelerini yirmi sekiz derece halinde yöneten ise ay. Ki ahir zaman peygamberinin mucizesi de aydı. Oradan hatırlayın, büyük kaderi Satürn gezegeni, küçük kaderi ise ay yönetiyor. Şimdi biz o ay, güneş, Satürn gezegenler üzerinden insan doğduğu anda deklanşöre basılmış bir şekilde sayılar ortaya çıkıyor. Atıyorum yirmi sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen yedi yılı İsa'nın doğumundan almak ya da hicretten almanın çok önemi yok. Burada güneş takvimi esas. Çünkü zaman güneş takvimine göre belirlenmiştir. Yani hocam biz niye hicri takvimi kullanmıyoruz? Hocam İsa'nın takvimini kullanıyoruz. Takvim bir işaret noktasıdır arkadaşlar. Başlangıçtır. Zaman demek değildir takvim. Ancak zamanı ya güneşe göre ya da aya göre belirleyebilirsiniz. Ahir zaman peygamberi denmesi sebebiyle ayın hareketlerine göre yılda on gün kısalan hicri takvim ortaya çıkmıştır. Ancak yılın genel manada bir düzenini belirleyen Meton devresi esaslı senesi de ay, e, güneş senesidir. Bundan dolayı güneş takvimine göre sizin doğduğunuz anın fotoğrafını çekmek benim açımdan yeterli ve gayet de isabet ediyor. Bu fotoğrafını çektiğimiz anda sizin ayınız, güneşiniz, dereceniz, Satürn'ünüz, Plüton'unuz bir yere yerleşiyor. Ben bu kadar sembolü nasıl aklımda tutacağım? Bundan dolayı da biz de diyoruz ki arkadaşlar bunların hepsini unutun. Onların hepsi sembolizasyon. Aslında her birinin vardığı nokta hesaplayalım. yirmi sekizi iki sekiz, sıfır dokuzu artı dokuz, bin dokuz yüz seksen yediyi aralarına artı koya koya topladık. kırk dört sayısı çıktı. kırk dördü de kendi içinde tekilleştirdik, sekiz sayısı. Demek ki ben bir sekizim. Orada gökyüzündeki deklanşöre basıp da bir anı dondurduğunuz gibi düşünün bir çocuğun doğumu esnasında. O dondurduğunuz anın sayılarını işaretliyorsunuz. Biz buna doğum tarihi diyoruz. Biraz daha işi ileri götürüyoruz. Saatin dakikasına gece saat beşte doğmuş, yirmi yedinci dakikada doğmuş, örnek veriyorum. beşi yirmi yedi geçe.
Astrologlar bilir. O dakikaların da derecelerin de ayın konumlanması açısından ve sayısal dereceleri açısından önemi var. Bir dakika önce bir dakika sonra burç değişimi yaşandığı için bazı alanlarda her iki saatte, iki buçuk saatte bir o derecelerin farkları sizde bazı özellikleri yanlış yorumlamaya sebep olabilir. Tam doğduğunuz an önemli. Şimdi biz de diyoruz ki bu sistem bizim deklanşöre bastığımız anı anlatıyor ama doğduğumuzda beraberimizde yasa getiriyoruz. O zaman biz doğmadan önce de bu yasalara sahibiz. O zaman nasıl sahibiz? Güney Kore'den örnek vereceğim. Güney Kore diyor ki insan doğduğunda bir yaşındadır. Çok enteresan. Muhyiddin İbn Arabi de ben de aynı sistemi kullanıyorum. İnsan doğduğunda müzik bilebiliyor, dil bilebiliyor. Annesinin duygu kodu karnındayken bir travma yaşadıysa onu yaşayabiliyor, barındırabiliyor. O zaman hemen Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratılışla ilgili bize verdiği hadis aklımıza geliyor. Ayet-i kerime de aynı şeyleri söylüyor. İnsan üç karanlık evrede yaratılır. Peygamber Efendimiz de onu üç karanlık kırk günde. kırk da çok enteresandır. dört harfi, mim harfi. Mimin ebced değeri de kırktır M harfinin. Oradan ileri geliyor. Sayısı dört olması sebebiyle dört madde dört element. İnsan bedeni dört madde dört elementi barındırır. Çok enteresan. O yüzden kırkar günlük dilimler. Yaratım üçledir. Allah üçle yaratmıştır deriz her zaman. Varlık ve varlığın çoğulluğunun bir araya gelmesiyle üçgen şekli ortaya çıkar. Orada da üç defa karanlık süreci tekrar ettiriyor. Böyle bakın. Muazzam bir matematik var. İşte oradaki yüz yirmi günü düşünce, gebe kalanlar bilir, çocuk doğumu yapmış olanlar bilir daha önceden. Çocuğun kalbinin atma süresi, canlanma diyoruz buna. Ruhun üflendiği andır. Bu da on ila on ikinci hafta arasında, bazen onuncu hafta, bazen on birinci hafta o yüz yirmi güne denk geliyor aslında. İşte o günden itibaren biz ruhu canlı bir yaşıyor dünyada. Sadece aramızda bir perde var. Biri anne karnında yaşıyor, bir diğeri diğer tarafta yaşıyor. Dışarıda yaşıyor. İşte o içeride yaşamadan itibaren yaş olarak kabul ettiği için bu paradigma, bu sistem ki Muhyiddin İbn Arabi de böyle söyler kendi ilmi ve hikmetiyle. Biz de bunu aynen uygularız. O zaman bizim için insan doğduğu andan bir sonraki seneye geldiğinde bir yaş almaz da arada bizim kadran noktası dediğimiz, bu dersin ilerisinde göreceğiniz bir hesaplama var. Örnek veriyorum, ben dokuzuncu aydayım. dokuzuncu ayın bir karşılık noktası var. O noktaya geldiğimde yaşatıyorum. Çünkü gölge bir karanlık altı ay var. İşte o altı ayı hesapladığımızda insan yaşı hemen hemen buçuklu yaşlarda yaşatıyor gibi düşünün. otuz dokuz iken siz kırksınız. otuz dokuz buçuk olduğunuz an bana göre kırk bir oluyorsunuz. Öyle düşünün. Bunun bir özel hesabı var. İlerleyen sürede göreceksiniz. İşte bu doğduğunuz anın fotoğraflanması, beraberinizde getirdiğiniz bazı özellikleri sayısal olarak okuma. Şurada dokuz tane numara ya da rakam görüyorsunuz. Onun içerisinde yazılan spiritüel yasa denir adına. Biz buna ruhsal yasa diyoruz. Her biri girişimcilik, yaratıcılık, güven, Türkçeden kelime anlamıyla her birinin anlamını okuyabilirsiniz.
İşte o anlamlarını okuduğunuz noktada bir orada bir mana var. Örnek ikiye işbirliği diyor, bire yaratıcı diyor, üçe ifade ve duyarlılık diyor, dörde süreç istikrar diyor. Her birinin kelime anlamında zamana da tutsan o yıl o yaşanır, insana da tutsan insanda o özellikler vardır. Ruhunu da incelemek istesen o özelliği tutsan o vardır. Nerede görürsen gör bir mercek gibi kullanmayı öğretecek bu ders size sayıları. Şimdi ben üç numaralı slaytta hayatınızın amacı doğum tarihinizde gizli, sayıların kullanım alanları. Burada dört dediğime bakmayın. Ay kadranını vermedik sizlere. O yüzden dört diyoruz, almayacağınızı biliyorum. Ama normal şartlarda bir de bir yılın kadran hesabı ve ay kadranı hesabı var. Normal şartlarda beş yerde görürüz. Ancak kadranı öğrenmeyeceğiniz için sizin için de ileri düzey bir bilgi, nitelikli bir bilgi, dersin devamını isteyenler açısından açarız. Karakter sayılarında hayat amacında, dokuz yıllık evrelerde, dokuz yıllık döngülerde karakter sayısı ve hayat amacı birleştiğinde kader yolunu oluşturur arkadaşlar. Kader yolunda da diyebilirsiniz o bir ve ikiye ek olarak. Zamanı okuma noktasında evre, döngü iki tane. Beşinci de insanın hayatının bir yılının içini okuma. Biz ona ay kadranı, kadran hesabı diyoruz. İster bir ülkeye, ister bir insana, ister bir olaya tuttuğunuzda göreceksiniz. Sayıları dört yerde görüyorsunuz. Bir yılın, bir yılın içini okumak istiyorsanız da beşinciyi ekleyip toplamda benim ders materyalim gerçek manada beştir. Burada vermeyeceğim için dörtle verdim. Sayılar beş yerde kendini gösteriyor. Dünya ile insan ile gökyüzünün bağında. Ama ben gökyüzünü de okumaya kalkarsam, oradaki mekanik çarkı dişliyi okumaya kalkarsam orada da gezegenler numaralandırıyor dokuza kadar. Burçlar numaralandırılıyor dokuza kadar. Ardından burçların transit etkileri ev bazında numaralandırılıyor dokuza kadar. Orada da üç kategori çıktı. Mesela öyle düşünün. Burada nasıl beş kategori var? Yukarıda da üç kategori var. Peki çok, çok mu enteresan geliyor? Tabaka olarak sayacağım. Güneşten itibaren Güneş bir, Merkür iki, Venüs üç, Dünya dört, Mars beş, Jüpiter altı, Satürn yedi, sekizinci tabaka, yedinci tabakadaki bütün Neptün, Uranüs, Plüto gibi kuşak gezegenlerinden sonra bizim burçlar tabakası dediğimiz yer, dokuzuncu tabaka yok arkadaşlar. Elektromanyetik çekim ve kuvvet yasası anlatır. Bildiğiniz mıknatıs enerjisidir. Yukarıdaki gökyüzündeki gezegenler nasıl kendi kendine dönüyor, nasıl lamba gibi asılı kalıyor, bunu açıklayabilecek bir bilim ve matematik yok dünyada. Çünkü bunun hikmeti Rahman'ın katında. O zaman sayıların dokuzdan sonra son bulmasının hikmeti de ortaya çıkıyor. Rahman göğü dokuz kat yaratmış. Dokuzuncu kat yokluğun, sadece enerjinin olduğu kat, bizim ruhlarımızın yaratıldığı tabaka. Ona çıktığınızda Kenzül Arş dediğiniz Rabbin makamı ortaya çıkar ki orada da teklik bana, çoğulluk size der, sıfırı sana bana sezgi gücü olarak, altıncı duyu organı olarak verir.
Dolayısıyla biraz önce sayılar beş yerde, gökyüzünü okurken de üç yerde. Toplamda sekiz yerde karşımıza çıkıyor. dokuz sadece bu işin yönetim mekanizması, mıknatıs enerjisi. Devamı da böyledir bu dersin ama özet olarak geçmiş olayım.